Arkadaşlar merhabalar. Ya açıkçası sabahtan beri bir analiz paylaşıp paylaşmamak konusunda çok kararsız kaldım. Herkesin olduğu gibi benim de biraz e, keyfim yok. Dün yaşadığımız olduğumuz olaydan sonra işte canımızın, hayatımızın, ülkemizin birliğinin, dirliğinin, varlığının ne kadar daha önemli olduğunu düşünmekten başka esasında geri kalan her şey hikaye. Ee, siyasi konulara giren birisi değilim ama bu konunun siyaset olduğunu, siyaset üstü olduğunu düşündüğüm için birkaç cümle söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, işte kardeşlerimiz, yani genç kardeşlerimiz yitip gittiler, kara toprağa düştüler. Tek, tek isteğim var. Bu kardeşlerimiz şu an ülkemizde yapılan tartışmaları, arkalarından söylenenleri, arkalarından konuşulanları, bu vatanın evlatlarının birbirlerini suçlayan ifadelerini duyup da umarım tarih önünde bizi yargılamazlar. Onlar hiç bu söylemlerin tarafı olmadılar. Onlar vatan sevgisiyle görevlerini yaptılar. Ama biz arkalarından, biz derken esasında kendimi de kastetmiyorum, sizleri de kastetmiyorum da esasında daha aklı selim olması gerekenler, daha birleştirici olması gerekenler, bu, bu söylemlerin hiçbir tarafa değil yani hepsine, yönetene de, yönetmeye aday olana da, ortalığı germekten, karıştırmaktan, bu işten kendilerine çıkar sağlamaktan, taraftar toplamaktan, türbünleri oynamaktan başka hiçbir şey yapmıyorlar. Buna inanılmaz derecede üzülüyorum. Bugün bu kardeşlerimizin, kara toprağa düşen bu kardeşlerimizin e, uğurlama törenlerini, kendilerine yapılan saygı törenini izledim. Karın yağmurun altında bu canların tabutları ve onları omuzlayan arkadaşları vardı. Islanıyorlardı yağmurda, karda. Hemen o tören alanının yanına yapılmış bir sundurmanın altında da kocaman kocaman bürokratlar, kocaman kocaman insanlar ıslanmamak için sundurmanın altında onlara saygılarını dile getiriyorlardı. Keşke beş dakika ıslansaydınız. Bu kardeşlerimiz, bu gençler orada günlerce karın, soğuğun, yağmurun altında sizlerin rahatı için, sizlerin oluşturduğunuz bu kavga ortamının maalesef ki devamı için canlarını feda ettiler. Keşke bir beş dakika ıslansaydınız. Keşke gidip o tabutları siz omuzlasaydınız. O yağmurun altında siz bekleseydiniz. Yalnızca bunları söylemek istiyorum arkadaşlar.
Kısaca bir endeks analizi yapacağım. Ee, arkadaşlar Cuma günü haftalık bazda güzel bir kapanış gerçekleşti. Hep bahsettiğimiz üst bantta bir çıkılmaya çalışıldı. İğne atıldı arkadaşlar şurada. Sonra da üst bantın altında bir kapanış gerçekleşti. Yani ülke gündemimiz çok sık değişiyor. Bunu daha önceki videolarımda da bahsettim. Ee, böyle bir bu, bu kadar gündemi değişen bir ülkede teknik analiz yapmak gerçekten çok zor. Ee, bu teknik analize inanan insanlar beklemek gerçekten çok zor. Ortaca vadeci, uzun vadeci olmak gerçekten çok zor. Ee, hak ettiğimiz kadar kazanabilmek gerçekten çok zor. Enflasyona yenilmemek gerçekten çok zor. Çok doluyum arkadaşlar da biz gene de analizimize dönelim. Şimdi önümüzdeki hafta mumumuz şurada açılacak arkadaşlar. on beş Ocak. yedi bin sekiz yüz otuz dört bakın arkadaşlar. Burası bizim desteğimiz olacak. Direncimiz de haftalık bazda direncimiz de sekiz bin elli dört olacak arkadaşlar. Bu çizgi bazlı destekler, dirençler. yedi bin sekiz yüz otuz dört, sekiz bin elli dört. Şimdi hep buradaki hareketimizi iki bin yirmi üç başındaki düşüşle bir şekilde karşılaştırıyoruz ister istemez. Ee, hangi bölgeydi o? Şu bölgeydi arkadaşlar. Bakın burada da böyle bir iğneli yeşil mum olmuştu. Arkasından hemen bir sonraki hafta on yedi Nisan. Şu on yedi Nisan'a dönerip bakacağım açıkçası. Yani gene ne olmuş ülkede? Gene ne siyasi söylem gerçekleşmiş. Ha, seçim öncesiydi. Seçimin son bir ayıydı büyük ihtimal. Neler olmuş bir bakacağız gene. Ee, seçime bir ay kala olan bir hareket şu üç mum. Seçimde zaten şurada arkadaşlar. Seçimden sonra da yükselişimiz başlıyor. Ee, burada şeylerimizi belirledik. Destek dirençlerimizi haftalık bazda belirlemiş olduk arkadaşlar. İşte yedi bin sekiz yüzlerle sekiz bin elliler arasında bir durumumuz oluşacak. İndikatör açısından esasında E M A beş H M A yirmiden çok uzaklaşamadı. Keşke uzaklaşmış olsaydı. yedi bin yedi yüz yetmiş dokuza yedi bin yedi yüz on riskli bir durumda. Yani burada E M A beş kafasını hemen aşağı çevirip H M A'nın altına salabilir. O zaman da yedi bin dört yüz otuz sekiz gibi bir desteğimiz oluşur arkadaşlar, orta band. Bu H M A, E M A beş ve E M A yirmi iki açısından. Ha, bir de E M A yirmi ikinin de değerini söyleyeyim. Şöyle görünür bir hale getireyim arkadaşlar. yedi bin beş yüz yetmiş altı. Önümüzdeki hafta açıldığında büyük ihtimalle birazcık daha yükselmiş olacak. Bu haftaki geçtiğimiz haftanın hareketlerinden dolayı. Ee, yedi bin beş yüz, yedi bin sekiz yüz, sekiz bin yüz civarında bir beklenti oluştu şu anda. Bu cuma gecesinden sonraki bu söylemler olmasa daha farklı bir analiz yapabilirdim ama piyasa şartları bizi çok etkiliyor. Bir de aşamayı kapatıp Çandil'e bakalım arkadaşlar.
Hisseler de çok endeksten bağımsız hareket etmiyor şu anda. Her ne kadar öyle olduğu düşünülse de indikatörler açısından baktığınızda hareketler aynı arkadaşlar. Fiyat olarak bakmadığınızda, indikatör olarak bakarsanız. Bu benim bahsetmiş olduğum indikatörle hisselerinize bakarsanız, indikatörlerle hisselerinize bakarsanız ne demek isteyeceğim, ne istediğimi anlayacaksınız. Güzel kapanıştan kastımız esasında şuydu arkadaşlar. Bizim çandemiz şu turuncu olan arkadaşlar bakın. Turuncu olan hani burada gelip bakın şurada dönüş aldığı ve üst yukarıya basamakladığı gibi bunu anlatmıştım Cuma günü kapanışta. Bakın yukarıya doğru bir basamaklamıştı, görüyor musunuz? Şöyle iyice büyüteyim. Şu turuncudan bahsediyorum arkadaşlar. Bakın üstüne tıkladım. Yukarıya doğru basamak yapmıştı. Ee, ben ne beklerdim burada? Çandenin şöyle yataya dönmesini. Ondan sonra tekrar yukarı, tekrar yatay. Böyle böyle bir hareket beklediğimi sekiz bin yüzler civarından da asıl kırılımın gerçekleşeceğini söylemiştim. Şu an bizim Çande burada desteğimiz olacak. Ee, yedi bin sekiz yüz doksan sekiz arkadaşlar. Yani Çande'nin tekrar buradan sert bir şekilde aşağı kırdığı, yataylayıp aşağı kırdığı çok şahit olduğum şeyler değil açıkçası. Yani özellikle keskin bir düşüş trendinden sonra keskin düşüp yukarı basamaklamaya başladığında mesela neresi gibi diyelim. Şuradan örneklemeye çalışayım arkadaşlar. Bakın şurada ne oldu? İşte yukarı çıkmaya başlıyor. Bakın şöyle takip edelim. Yukarıda yataya sarıyor. Hep bakın yukarı basamaklayarak gidiyor Çande tekrar. Yani e, geçmişte var mıdır bir yükseliş trendinde? Bakın düşüş trendlerinde oluyor. Ama yükseliş trendine başlandı ise hani şuradaki gibi mesela bakın şurada görüyor musunuz? Bir trend başlamış, hafif bir aşağı basamak yapıp trend devam etmiş. Nereden destek almış? Çande'nin mavisinden destek almış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şurada. Şu Çande'nin mavisi. Günümüze bakalım. Çande'nin mavisi nerede? Arkadaşlar Çande'nin mavisi bakın şurada. Tam şu bölgede. Değeri kaçmış? yedi bin üç yüz yetmiş yedi ve bakın bizim kanalımızı yine teyit ediyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın gelip kanala değmiş. Yani ee, ben bunun yukarı doğru hareketleneceğinden bahsetmiştim. Ee, indikatörler şey bilmediği için, ülke gündemi, ülkede ne konuşuluyor, ne yapılıyor, ne ediliyor onu bilmediği için büyük ihtimal o bu hafta e, haftalık olarak haftada bakalım yapması gereken hareketi yaparak başlayacaktır. Yani eğer yukarı doğru hareketlenecekse yukarı doğru hareketlenecektir. Ee, <laughs> İndikatör şeylerden, bizim saçma sapan söylemlerimizden çünkü bağımsız. Ama o, o söylemlerin karşılığı ülkenin kaoslarının karşılığı olarak işte satış baskısıyla başlarsa o zaman indikatör de kendisi e, nereye doğru dönecekse, aşağı dönmesi gerekirse dönecektir. E, açıkçası çok beklemiyorum. Geçici bir şey olacağını, hareket olacağını bekliyorum. Yani çok ufak bir e, şey olabilir. Bakın şurada da Çande'nin mavisine bakın şu bölgede arkadaşlar. Uzunca bir süre burada o yataydayken yükseliş trendi devam etti. Ben burada Çande'nin Çande'nin mavisinin böyle günler geçtikçe atıyorum işte ta, şu tarihe kadar, hani sekiz Haziran'a kadar falan, hani böyle Mart'a Haziran'a kadar yatayda kalmasını bekliyorum. Geçen sefer ne kadar yatayda kalmış ona da bakalım. Bakın şuradan itibaren başlamış yatayda kalmaya. Mart'tan Eylül'e kadar yaklaşık altı ay yatayda kalmış arkadaşlar. İşte demek ki bu Nisan bile değil. Eğer oradaki gibi bir trend başlayacaksa Temmuz'a kadar yatayda kalması gerekiyor. Ondan sonra yönünü yukarı kırıp E M A yirmi iki ile kesişim noktasına doğru hareket etmesi gerekiyor. Bunları takip edeceğiz. Esasında kanalı takip eden arkadaşlara şöyle bir faydam olduğuna inanıyorum. Bir analiz yapıp işte bir hedef, destek, direnç vermek gerçekten çok kolay arkadaşlar. İşte söylerim yedi bin dört yüz, yedi bin sekiz yüz, sekiz bin elli. Ama günlük ve haftalık bunları takip etmek istediğinizde benim zaten neleri takip ettiğimi görüyorsunuz. Hani kısmen bunlara uyduğunu da artık herhalde uzun zamandır takip edenler anlamışlardır. Bunları siz de takip edebilirsiniz. Ha evet, yorumlamak tabii ki çok önemli. Ben uzun bir zamandır bu üç indikatörü yorumladığım için belki sizlere göre daha hızlı, daha çabuk görebiliyor. Belki daha küçük detayları daha fazla görüyor olabilirim ama bunları siz de yapabilirsiniz. Ee, tabii ki kanalımı takip etmenizi isterim. Ama bir yandan da öğrenmenizi, kendinizi geliştirmenizi de istiyorum açık konuşmak gerekirse. O yüzden hiçbir veriyi saklamıyorum. Ee, bu üç indikatör bize hem desteğimizi hem direncimizi, bizim işte sekiz bin yüz altmış bir direncimize devam ediyor. Ee, desteklerimizi de zaten gösteriyor. Ee, önümüzdeki hafta, hafta açılışıyla beraber pazartesi günü belirleyici olmayabilir. Birkaç güne bakmak lazım. Ee, benim genelde şöyle bir yaklaşımım var arkadaşlar. Ee, teknik, trend bozulmaz. Bu teknik trend devam eder. O çünkü çok uzun zamanda inşa olmuş bir davranış. Onun böyle ufak olaylarla, e, mesnetsiz söylemlerle, işte bu tuhaf tuhaf kavgalarla, dövüşlerle bozulması çok kolay değil. Ee, Geçmiş zamanlarda da dünya üzerinde yaşanan, Türkiye'de yaşanan büyük olaylarda neler olduğunu hep ben daha önceki videolarda anlattım. E M A yirmi iki desteğinin nasıl çalıştığını, gerek Covid'de gerek işte böyle tartışmalı, çok büyük tartışmalı olan seçimlerde neler olduğunu hep anlattım. Darbede, darbe girişimindekini anlattım. O eski videolarda onları görebilirsiniz. Orada onları detay göstermiştik. Birkaç gün belki bizi üzebilir. Ama asıl bizim burada üzüleceğimiz konu endeksin pazartesi salı günü düşmesi, çarşamba günü yatay gitmesi falan değil arkadaşlar. Yani e, asıl üzüleceğimiz konu yitip giden canlarımız. O yüzden burada Çan da aşağı kırmış, E M A yirmi iki yukarı çıkmış, E M A beş bin aşamayı kesmiş falan. İnanın gerçekten benim için şu an çok fazla bir anlam ifade etmiyor. Ee, tabii malcanın yongası. Herkes bir şekilde tabii ki kazancına bakıyor. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Ee, bugün yitip giden kardeşlerimizden birisinin ailesinin işte çadırda yaşadığını görünce, bu vatan evlatlarının oralarda ne uğruna e, canlarını ortaya koyduklarını düşününce, maalesef ki maalesef her şeyin ucunun bir şekilde paraya dayandığını, hayatı devam ettirmek için paraya ihtiyaç olduğunu düşününce ister istemez bu konulara da değinmek zorunda, bakmak zorunda kalıyoruz. Ama gerçekten ateş düştüğü yeri yakıyor arkadaşlar. E, kanları yerde kalmayacak, işte onların kanını yerde bırakmayacağız gibi söylemler, kim ne derse desin hepsi boş arkadaşlar. O, o anne babanın aklından o evladı çıkmayacak arkadaşlar. Ee, yani birbirimize el uzatmaya ihtiyacımız var. Birlik beraberlik olmaya ihtiyacımız var. Bugün biraz duygusalım. Lütfen bağışlayın. Bu, bu, bunlara değinmeden bir analiz yapmam mümkün değildi. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar. Ee, tekrarından korunmayı, tekrarıyla bir daha yüzleşmemeyi böyle olayların diliyorum. Yanlış politikalar varsa da kişilerin hiçbir inat uğruna bu politikaları devam ettirmemesini, herkesin aklını başına almasını, yönetenin de yönetmeye aday olanın da halkı düşünmesini, insan düşünmesini istiyorum. Üst kimliğimizin insan olduğunu, üst kimliğimizin insanlık olduğunu herkesin idrak etmesini istiyorum. Sığ, sığ tartışmalar ve çıkar kavgalarından artık bu ülkenin kurtulmasını istiyorum arkadaşlar. İnsan olmaktan başka bir çaremiz yok. E, affınıza sığınıyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın.